Karısının cenazesinde tanıştığı kadınla iki hafta sonra evlenen Abdülhak Hamit Tarhan, seni bir türlü affedemiyorum.
Edebiyat derslerinden hatırladığımız bu iddia yayılmaya devam ediyor. Büyük şair Abdülhak Hamit Tarhan hakkındaki biyografileri ve çalışmaları inceledik. Kendisi dört kere evlenmiş. İlk evliliği vefatının ardından Makberi yazdığı Fatma Hanım'la. Burası önemli. Hayat hikayesinde eşinin ölümünün ardından duyduğu yas yer alırken cenazede karşılaştığı biriyle hemen iki hafta içinde evlendiği gibi bir not yok. Buna karşılık ikinci evliliğini Fatma Hanım'ın ölümünden beş yıl sonra İngiliz Nellie Clover ile yaptığı bilgisi mevcut. bin sekiz yüz doksanda Nellie Clover ile bin dokuz yüz on birde onun ölümünün ardından kardeşinin aracılığıyla Cemile Hanım'la, bin dokuz yüz on ikide ise son olarak Lüsen Hanım'la evlenir. Bu edebiyat efsanesinin kaynağını bilemesek de Abdülhak Hamit'in eşi Fatma Hanım'ın cenazesinde tanıştığı kişiyle evlendiği iddiasının doğru olmadığını söyleyebiliyoruz. Detaylı analiz için Doğrula nokta org'u ziyaret edebilirsiniz.